Merhaba arkadaşlar, bugün okulun son günü.
Evet arkadaşlar, bugün okulun son günü, yani 6. sınıfın son gününden bir önceki gün diyelim değil mi? Çünkü bugün son gün değil. Yarın karne alıyoruz.
Biz şimdi ana sınıfı bitmek üzere, yarın da doğru söylüyor abim karne açayız.
Ve kardeşim yarın birinci sınıfa, yani artık birinci sınıf olmuş olacak. Ben de yarın 7. sınıf olmuş olacağım. Yani mutluyum. Demir, sen mutlu musun?
Biraz ya.
Ha, hafif bir korku var mı içinde?
İçimde biraz var gibi. Ama bir sınıfa heyecanlıyım ki o yüzden biraz korkum var yani.
Anladım.
Heyecanlıyım yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hatta çantamız bile yok bakın. Demircim, sen çanta var mı?
Yok.
Yok. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Karne gününe özel video gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Arkadaşlar bir hareketime bakın. Ve bay bay.